Roses and Sins Episode on trailer, Recruit'ten Script. Her şey bir anda oldu. Cihan kanlar içinde kaldığında kalbi durdu sandık. Bir saniyeliğine herkesin kaderi değişecek zannettik. Ama hayat, hiç beklenmeyen bir kapı açtı. Zeynep hala Serhat'ın kaderinde, İlkin'in hayallerinde açılan yaraları sarmaya çalışıyor. Kaza sanki geride kalmış gibi, ama izleri herkesin yolunu başka bir yere sürüklüyor. Müzik yükselir, gerilim artar. Yeni bölümde Cihan'ın durumu ağır görünse de tehlike şimdilik geçmiş gibi. Fakat Azra'nın dünyası çoktan karışmış durumda. Gözyaşları, Cihan'a karşı bastırdığı duyguların gün yüzüne çıkmaya başladığının işareti. Derken hikayeye yeni bir gölge düşüyor. Zeynep'in kardeşi Mustafa. Mustafa'nın Azra'ya olan ilgisi, Azra'nın kalbinde yeni bir çarpıntı yaratıyor. Böylece Cihan, Azra, Mustafa arasında karmaşık bir bağ kurulmaya başlıyor. Öbür tarafta İlkin, yarıştan yenik ayrılmanın kırgınlığını yaşıyor. Zeynep bunu gördüğünde daha fazla sessiz kalamıyor. Serhat'a, kızların bir korumaya gerçekten ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Serhat bu adımı desteklerken, Berrak için bu kabul edilemez. Zeynep'in evde kalması, Serhat'la aralarındaki bağı güçlendirebilir. Kıskançlık büyüyor, tehlikeli bir hal alıyor. Ve Berrak, Zeynep'i evden uzaklaştırmak için yeni hamlelere başlıyor. Artık evdeki dengeler geri dönülmez şekilde değişiyor. Kimse yerini, kimse kalbini, kimse kaderini garanti göremiyor. Bu bölümde herkes kendi sınavıyla yüzleşecek. Ve hiç kimse hikayeden aynı kişi olarak çıkmayacak.